Güneş doğmuş. Öğrencilerin canını sıkabileceğim güzel bir gün daha başladı. Acaba bugün ne yapsam? Merhaba millet. Sizce bundan sonraki yol haritamızda nelere öncelik vermeliyiz?
Bence EBA'nın altyapısını güçlendirerek öğrencilere ders çalışabilmeleri için çok daha güzel bir uygulama yapabiliriz.
Beğenmedim, geç.
Peki o zaman bakanım, öğrencilerimizi ilgi ve yeteneklerine yönlendirecek çok iyi bir sistem kurup her alanda başarılı öğrenciler çıkarmaya ne dersiniz?
Bunu da beğenmedim, bunu da geç. O zaman yeni bir sınav sistemi çıkarıp ismine LGS diyelim. Her sene matematiği çok zor yaparız. Böylece öğrenciler hem matematiği yapamaz hem de matematikten soğur. Ne dersiniz Sayın Bakanım? Dostum, işte bu. Bana böyle fikirlerle gelin. Hemen başlıyoruz yapmaya. Bugün de işimi çok güzel bir şekilde yaptım. Şimdi rahat bir uyku çekme zamanı.